Yan görevle devam ediyoruz arkadaşlar. Haritada Zion'dayız. Yan görevimiz burada. Gelemiyoruz. Yeni görev diye gösteriyor. Ağacın önündeyiz. Zion'da bu kısımdayız. Soldan gireceğiz. Ağaç. Tam sol burası. Tabelanın olduğu yerden giriş yapıyoruz. Buradan aşağı. Sağ sol. Tekrar sağ. Burada şarkı söyleyen arkadaşın görevi alıyoruz. Birkaç kademeli bu görev.
Halt. This is a restricted area.
İlkini yapalım. Hatta hepsini peş peşe de koyabilirim duruma göre.
I haven't seen you around Zion before. Identify yourself.
Wait. I'm an airborne squad member from the colony.
Huh. So you're an angel. What brings you here? Looking for a tour?
I was curious about the song coming from inside.
I heard the Prophet gave you permission to enter the city, but that doesn't mean you can go around as you please. Of course, those who've lived in the comfort of the colony don't know anything.
I don't mean any harm. I apologize if I've caused you trouble.
And you, you okay? Huh. There was a time when this bar used to be full of people. Now it's just so empty. Empty and dark. And Enya, same story. I wonder how long she can keep singing, with her body in the state it's in. Huh. I don't even know why I'm talking about this. It's pointless.
I'm trying to be sensitive, but if you need help, we might be able to fix her. After all, we do have engineering support from the airborne squad.
What? Is that so? But I... I have no way to repay you.
No, I don't need anything. I don't need any kind of incentive to save someone.
All right. In that case, could you help me?
Bu şekilde görev başlıyor arkadaşlar. Seni izliyor görevi. Buradan sonra direkt çıkıyorsunuz. Görev başladıktan sonra hızlı seyahat noktasına gideceğim ben.
Buradan Tetrapod'a uzay gemisine, Lily'nin oraya hızlı seyahat ediyoruz. Yol şeyini boşu boşuna zaman harcamayalım. Aynı bölgede hızlı yapıyor diye hızlı seyahati bu şekilde ilerliyorum. Öncelikle Lily ile konuşmamız gerekiyor.
How could there... If it hadn't...
Enya hakkında.
Lily, I have to ask you something. I found someone who's been injured very badly. She's too weak to speak, and there's no chance of her moving. The technology here won't do. Do you think you might be able to help somehow?
Well, yes. But do you really think this is a good time?
The people here, they have negative feelings towards the colony. Many of them think they were abandoned. I want them to see that our mission isn't just for the sake of appearances. Our mission is to save mankind.
Ah, yep. Typical Eve. I can give it a try, but I can't guarantee a complete recovery. Also, there's a lot I'll need to prepare.
I understand. Just tell me what you need.
I'll send over the list. And please try not to spend too much time on this. After all, we still have a mission to complete.
I know. Thank you.
İlk aşama Lily ile konuşmaktı arkadaşlar. Onu yaptıktan sonra element toplamanız gerekiyor. Nano element çoğu belki de toplamışsınızdır. Zihin haritasını toplamanız gerekiyor. Onun için de çorak toprağa gitmelisiniz. Ha, buradan şey yapamıyorum. Hızlı seyahat. Şuradan. Çorak toprağa gidiyoruz. Burada da gene hızlı seyahat ederek haritanın sol tarafına doğru, sol tarafına mıydı? Ha, biri burada, biri burada, biri burada. Üç tane toplamamız gerekiyor. Bende bir tane varmış. İkisini topladıktan sonra belki üçüncüye gerek kalmayacak. Ama bu üç noktadan üçünü toplayabilirsiniz. Çünkü ben New Game Plus üçteyim şu anda. O yüzden devam ediyorum.
Hani elimde olması beni şaşırttı biraz. Ya şaşırttı değil, şaşırtmadı daha doğrusu. Çünkü bayağıdır oynuyorum. Devam edelim. İlki hemen burada solda, arada. Yakın olanlara gideceğim. Gösterecek olursam bu arada. Hangisinin içinden çıkıyor bakalım. Bundan değil. Senden misin? Yok. Evet. Bu balon gibi şeylerden çıkıyor. İkinciyi aldım. Yani siz ilki olabilir sizin için. Haritada yakındaki buraya gidiyorum. Böyle sağdan dümdüz. Sola doğru mu gideceğim? Hafif sola doğru. Arkadaş burada. Eğer şey değilse, hani üçüncüsünü de toplamama izin verirse oraya da giderim. Tam köşede mi öldüm? Haritada evet üçüncünün şeyini göstermiyor. Onun da lokasyonu belliydi. Oradan alabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar Zion'a dönmemiz gerekiyor. Lili'ye. Neredeydi? Şurada bir hızlı seyahat noktası vardı ya. Burada yok mu hızlı seyahat? Yok. O zaman buradaydı. Şu şeyi kutuların altında. Evet, burada bir telefon var. Buradan hemen Zion'a geri dönüş yapıyoruz. Açmadıysanız da bu hızlı seyahat noktasını açarsınız bu şekilde. Tam olarak burada Zion'a dönelim.
Lili'ye gidiyoruz. Tetropod'un orada. Tabi burada hızlı koşma şey yapmıyor.
How could there be an Alpha Naytiba?
En iyi hakkında deyip devam ediyoruz göreve.
Lily, preparations are complete.
All right then, we're good to go.
Öteki ilk iki madde olağanüstü nano elementi, bir de polimer nano element.
Would you mind bringing the patient here while I prepare for the process?
Zaten oyun eşya, e, <clears throat> oyun sırasında zaten topladığınız elementler elinizde olacaktır.
I'll bring her right now.
Olmasa da zor bulunan bir şey değil. Sadece bu hafıza muhabbeti üç noktada var. Onları bulmanız gerekiyor. Ha, oyuna yeni başladıysanız onlar da elinizde olmayabilir. Ama dediğim gibi iki üç kasa bularak tamamlayabilirsiniz.
I did everything I could. It's not perfect, but the patient should be in much better shape now.
Sue, are you there? I... I can feel you.
Enya, are you all right? Enya.
Yes, your hands. They're very warm. It's been so long.
Enya.
Eve, it's starting to come back to me. You helped me. I would like to repay your kindness, but I don't have anything to offer. The only thing I can do is sing.
Your song is more than enough. Also, you should be thanking Lily, not me. She's the one who really saved you.
Bu şekilde Seni İzliyor görevini tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz destek olmak için abone olup yorum yaparsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.